Ayrıca sorusu olanlar için de 5 dakika ayırıyoruz. Ben buradaki sıraya göre gitmek istiyorum. Sırada Cevat Akşit hocamız var. Buyurun efendim.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala hayri halkillah. Muhterem hocalarımdan özür dileyerek başlıyorum sözüme. Sizlere de saygılar sunuyorum. Ahmet Davudoğlu hocamızı anmak bugün çok daha önem arz ediyor. Biz millet olarak ilk defa topluca Müslüman olduğumuz 926'dan beri Karahanlılar, Selçuklular, Osmanlılar döneminde Ehl-i Sünnet vel Cemaat itikadını, Hanefi mezhebini medreselerde devlet ideolojisi olarak öğretmiş bir mazimiz var, öyle bir yapımız var. Bundan dolayı da biz birbirine bağlı, mütecanis bir topluluk olmuşuz. Timur'un yok etmek için geldiğinde bile kısa zamanda toparlanmışız. Bu itikat birliği, pratik birliği sayesinde Çanakkale İstiklal Harbi gibi önemli sınavlar vermişiz. Şimdi günümüzde maalesef bu tarihteki yapımız değiştirilmek isteniyor. İslam aleminde çok karışık, değişik fikirler at oynatıyor. Ve de ben daha geçen sene Suriye'deydim, dolaştım. Şimdi demokrasi falan gelecek diyorlar da ben pek inanmıyorum. Çünkü orada değişik gruplar var, değişik itikatta, pratikte insanlar var. Ve birbirlerine çok uzak insanlar. Nasıl demokrasi gelecek bilmiyorum. Şimdi İslam'da mezhep taassubu yoktur. Biz bunu tarihimizde de göstermişizdir. Melikşah kudretli bir hakan olmasına rağmen, hükümdar olmasına rağmen başveziri Nizamülmülk olmuştur ve Şafii imamlarındandır. Şimdi ülkemizde, memleketimizde, insanımızda böyle tarih 1000 yıllık bir geçmişi olan itikat birliği, pratik birliği var. Bu çok önemli. Irak'ta bu yok, Suriye'de bu yok, Mısır'da bu yok. Bundan dolayı da insanlar birbirlerine kaynaşmış değil. Herkes birbirinin aleyhinde. Bunu da İslam düşmanları istismar ediyorlar. İlim adamlarımız, tabi ilim adamına sen şu bahsi okuyacaksın, şunu okumayacaksın denmez. İlim adamı her şeyi okur, inceler, doğru bildiğini söyler. Bu böyledir ama bizim insanımızın böyle bir mazisi var. Ehl-i sünnet itikadı üzerinde, Hanefi mezhebinde gelmiş, çoğunlukla kaynaşmış bir insanız. Bayram namazında sadece gelen bir insan bile saygıyla camide oturur, kimseyle tartışmadan çeker gider. Ama ben Kahire'de bir öğle namazından sonra birbirine giren cemaat gördüm. Her kafadan bir ses çıkıyor. Mekke'de 1969'da bir mescitte namaz kıldık. Birbirlerine giren insanlar gördüm. Başka yerlerde de. Bizde bu olmuyor biliyorsunuz. Yani bu işte ehl-i sünnet itikadının medreselerde okutulması, resmi ideoloji olarak Hanefi mezhebinin öğretilmesi böyle bir birlik oluşumunda önemli faktör diye düşünüyorum. Şimdi günümüzde televizyonlarda her kafadan bir ses çıkıyor ve değişik fikirler halka mal ediliyor. Tabii edilsin, herkes bundan haberdar olsun da söylenirken bir yanlışlık yapılıyor. Mesela Mutezile fikirleri söyleniyor. Bu Mutezile mezhebinin görüşüdür. Ben de bunun doğruluğuna şu açılardan katılıyorum dese problem yok. Öyle söylemiyor. Bu insanımız, halkımız ehl-i sünnet itikadında olduğu için öyle söylese onu kimse dinlemeyecek. Hemen televizyonun şeysini, düğmesini basacak. Bu yanlış. Gerçek gizleniyor, saklanıyor. Aynı diğer İslam ülkelerinde o dağınıklığa sebep olacak bu netice diye düşünüyorum. Bence çok önemli görüyorum. Bir de <laughs> televizyonlardan devamlı ilahiler, efendim, zikirler yayınlanıyor. Şimdi izninizle, zamanım da yok ama hocalarımdan da izin alarak bir keresinde İspanya'ya gitmiştim ben ve Elhamra Sarayı'nda dedim ezan okuyacağım. Adadım, nezirde bulundum. Gittik oraya. Cemaatler otelde bile namaz kıldırmadılar bize. Bir tane Müslüman kabri taşı bile yok. Hepsini yok etmişler. Orada Roger Garaudy'nin evine davet edildik. Kendisi yok. Yazdığı bir kitaptan dolayı Yahudilerin ölmesinden korkuyor. Hanımı bizi ağırladı. Orada bir 60-70 kişilik grup evinde, eski Kurtuba'da ev almış. Bir de üniversite kurmuş, 5-6 öğrencisi var. Dedim ki fıkhi konuları konuşalım. Hanımefendi dedi ki yasak dedi. Peki ne yapacağız dedim. Dedi zikredelim, ilahi söyleyelim. Evet. Kabir taşına bile, sarıklı kabir taşına bile müsaade etmiyor İspanya hükümeti. Yaşadığım olayı arz ediyorum. Fıkıh sohbetine yasak dedi. Zikir serbest, ilahi serbest. Fıkıh dinin özüdür, temelidir. Evet.
Şimdi de <laughs> televizyonlarda bunlar alabildiğine neşrediliyor, sunuluyor, yayınlanıyor. Dinin özü olan fıkıhtan haber yok. Hocamızı anmak bu bakımdan çok önemli. Hocamız tarihi geleneğimize uygun olarak ehl-i sünnet alimiydi. Büyük bir fakih idi. Asla dinimizden, dinimizin hükümlerinden taviz vermezdi. Olmaz be yavrum derdi. Söyledi, itiraz ettikleri zaman ben ondan İmam Hatip'te okudum, İslam Enstitüsü'nde okudum ve özel olarak da Dürer okudum. Şimdi arkadaşlarımız, efendim İmam-ı Azam'ın gölgesine sığınmışız, miskin miskin oturuyoruz, bir şeyler yaparım, hamle yapalım diyorlardı. Ama açtıkları çığırdan öyle adamlar geldi ki, işte Ceviz Kabuğu diye bir televizyon programı ben seyrediyorum. <laughs> Orada bir profesör yani kabul edilmeyecek saçmalıklar orada söyledi. Ya saçmalık zaten kabul edilmez de <laughs> hani saçmalığın da bir normali var, bir anormali. Televizyonda hemen bu bir arkadaşımız hocanın da olmaz be yavrum diye sık sık itiraz eden hocaya ve böyle karşıladığı bir arkadaşımız bu kadar da olmaz dedi. Evet. O sırada orada konuşan profesör arkadaşımız, ilahiyat profesörü, hocam dedi bu yola sen beni ittin dedi. Ama olmaz ya bu kadar diyor. Ben nerede duracağım nasıl bilsin? Öyle adamlar çıktı. Hocamız bize böyle bir kaya gibi sarsılmaz imanıyla ehl-i sünnet itikadı savunucusu olarak çok büyük örnek olmuştur ve hayatımız boyunca da biz onu hep örnek almışızdır. Bu <laughs> nedenle de Türkiye'nin en batısını Edirne'ye sürülmüşüzdür. 14 sene sürgün hayatımız vardır. Gene de elhamdülillah şuna şahit olduk. Bizim insanımız ehl-i sünnet mayasıyla yoğrulmuş olduğu için komutanımız, hakimimiz, meyhanede her gün içen vatandaşımız, Selimiye Camisi'nde ben 14 sene konuştum ve cami doluyor idi. O gün meyhaneler kapanıyor idi. Ben hocamızın izinden gidiyorum. Ehl-i sünnet çizgisinde devam ediyorum. Evet, aynen böyle. Dediler ki Cumhuriyet tarihinde bu camiyi erkeklerle dolduran ilk adam sensin. Meyhaneler kapanıyor. 7 tane pavyon var. Kapanıp geliyorlar oraya.
Evet, sonra telefonları alıyorum. Bizim komutanımız bizden memnun. Senin söylediklerin dedemin, nenemin dediklerine aynen uyuyor. Öteki şu adamlar acayip şeyler söylüyor. Hakimimiz öyle söylüyor. Hocamız, yani bu çok önemli efendim günümüzde. Bizi tek böyle birbirine mütecanis, toplu yaşamasını bilen, ibadet edebilen bir milletiz. Bizi de aynı Irak'a, Suriye'ye benzetmek istiyorlar. Niyetleri belki şey olabilir ama sonuç çok bence yanlış olacak. Hocamız böyle bir kaya gibi sarsılmaz ehl-i sünnet alimiydi. Fıkıhta da Hanefi fıkhımızı, tabii öbür imamlara da saygı, tabii zaten ehl-i sünnet alimidir, onlar da imamıdır. Bizi böyle güzel bir yola sevk etti. Biz de onun izinden giderek sırf bu arkadaşlarımızın çeşitli görüşlerine komutanımız, hakimimiz, aydınımız muttali olsun diye Mebsutu İmam Serahsi'nin 30 ciltlik eserini 31 cilt fihrist ilave ederek bugün şartlara uydurduk, bastırdık gece gündüz 10 sene çalışarak. Çok garip, sarhoşumuz teşekkür ediyor. Komutanımız teşekkür ediyor. Ama hocalarımız kızıyor bize. İkilik çıkardınız diye. Çünkü ortak fetvalar Ehl-i Sünnet Hanefi mezhebinin temelleri sarsılmaz prensipleri öğretiliyor. Onların yaptıkları dört mezhebin de üstünde acayip görüşlere cevaplar var. Rahatsız oldular. İkilik çıkarıyorsun diye maalesef olsun, olsun hocamız gibi biz asla bundan geri kalmayacağız. Evet, dikkat edin, İspanya'da fıkıh yasak. Fıkhın dinin özürü. Neyse biz dua ettik, tövbe istiğfar ettik. Adam öyle 5-6 tane İspanyol vardı. Öyle bir güzel ağladı ki yani tövbe istiğfar ederken kimsin dedim, konuşmak yok. Necisin, konuşmak yok. Nerelisin, yok. Mesleğin ne, yok. Sonra tabii hiç cevap vermiyor. Bizi kınamayın dedi. Burada Müslümanlık 737 sene sürmüş. Hakim sürmüş, herkes tarihini okuyor. Bir arkadaşımız bir ay evvel Müslüman oldum dedi, açık herkesin içinde. Kaldırımda devletin resmi polisi alnından vurdu. Bizi kınamayın dedi. Dikkat edin, zikir serbest, ilahi serbest, fıkıh yasak. Şimdi de dinleyin, gözünüzün önüne getirin. Fıkıh yok. Camiye doluyor adam, secdesi sakat. Secde etmesi bilmiyor. Kalabalık öyle efendim.
Evet, hocamız sarsılmaz bir ehl-i sünnet savunucusu ve fakihi idi. Bize de bu ruhu aşıladı. Son devirlerde çok konuşuyorlar. İşte cuma namazı filan kılmayalım filan diye. Ölümünden 5 gün evvel gittim, ziyaret ettim. Beni çok severdi. Özel de ders almıştım ondan, okumuştum. Dedim efendim böyle böyle biz halbuki sizden okuduk. Kitaplarda böyle şey etmiyor. Allah bir dua etti, ağladı. Çok dua etti, zor nefes alıyordu o zaman. Nefes darlığı vardı. Elhamdülillah dedi, talebelerimden beni anlayan, tam istediğim gibi yetişen bir öğrencim, talebem karşımda. Dualar etti. Efendim şimdi hocamızın o derslerde durmadan canını yakan, olmaz be yavrum diye çıldırtan arkadaşlarımız bize de maalesef aynı şeyleri sergiliyorlar. Olsun. Evet, o bakımdan Ahmet Davudoğlu hocamızın bizi biz yapan değerlere sahip çıkan insanlar, milletimiz öyle. Ama şimdi maalesef Şevki Bey, Mehmet Şevki Bey de makalelerinde hep bunları işliyor. Yani tam isabetli söylüyor. Bizi darmadağın edecekler. Ahmet Davudoğlu hocamızı iyi tanımamız lazım. Öyle hocalar yetiştirmemiz lazım. Her şeye rağmen 1000 yıllık müstakar güzel yolumuzdan, aşırılıklardan uzak yolumuzdan ayrılmamamız lazım. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Ve selamun aleyküm ve rahmetullah.
Ve aleykümselam.